S S B gazete nokta com nokta T R web gazetesi podcast yayını başlıyor.
Nasıl, benden iyi Milli İstihbarat Müsteşarı olur mu? Oyakbank iki bin altı yüz yetmiş üç milyon dolara Hollanda I N G'ye satıldı. Gerekli yasal izinler alındıktan sonra. Ordu mensuplarının bankası olan Oyakbank da yabancı kervanına katılacak. Oyakbank iyi fiyata satıldı. Başta OYAK camiası olmak üzere ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun. OYAK Genel Müdürü Coşkun Ulusoy'u Tüpraş'ın özelleştirilmesi öncesindeki OYAK mensuplarını kendisiyle birlikte Türk bayrağını simgeleyen kırmızı beyaz tişörtlerle yabancıya satılmasını adeta protesto eden görüntülerle hatırlıyorum. Ulusoy o gün için özelleştirilen kitlerin yabancılara satışını asla benimsemiyordu ve yabancıya hayır diyordu. Aynı Ulusoy bugün ordu mensuplarının yararlanabileceği tek kurum olan Oyakbank'ı ne hikmetse yabancılara sattı. Ulusoy'un ya geçmişteki uygulaması ya da bugünkü Oyakbank satışı hatalı. Bence bir basın toplantısıyla geçmişte giydiği kırmızı beyaz tişörtü için OYAK mensuplarından ve kamuoyundan özür dilemeli ve açık yüreklilikle geçmişte bir siyasi liderin dediği gibi dün dündür, bugün bugündür sözcüğünü kullanmalıdır. Bir insan ancak bu kadar değişebilir. Bugüne kadar subay ve astsubaylarımız bu banka ile çalışır, hatta er ve erbaşlarımızın hesapları da bu bankada işlem görürdü. Ordu mensuplarının bulunduğu her noktada Oyakbank'ın şubesi ve A T M cihazları vardır. Subay ve astsubaylarımız bu bankaya girdiklerinde evlerine gitmiş gibi mutlu olurlar. Konut mu alacak Oyakbank'a koşar, araba mı alacak Oyakbank? İhtiyaç kredisine mi ihtiyaç var Oyakbank'a koşar. OYAK Genel Müdürü dün yaptığı basın toplantısında Oyakbank ordunun değil ve ordu ticaret yapmaz diyor. Ordu mensuplarının iştirakidir diyor. Ordu kimden müteşekkildir? Elbette ordu mensuplarından. Ulusoy bal gibi kelime oyunu yaparak işin içinden sıyrılmaya çalışıyor. Coşkun Ulusoy OYAK Genel Müdürlüğü'ne geldiği günden bu yanaki uygulamaları OYAK mensuplarının kendi iştiraklerinden uzaklaşmasını getirmiştir. Toplantıda diyor ki, bu parayla üç alanda yatırım yapacağız. Bunlardan biri enerji, diğerlerini de şimdilik söyleyemem. Enerjide de ne yapacağını söylemiyor. Oysa OYAK mensupları bu güzel iştiraklerinin hangi amaç doğrultusunda satıldığını ve hangi sektörlerde ne gibi faaliyette bulunacağını bilmesi hakkıdır.
Açıkça desene ben Erdemir'e hesapsız girerek çok borçlandım. Geri dönemiyorum. Erdemir finansmanını krediyle sağladım. Hisseler rehinde. Oyakbank'tan gelecek paranın önemli bölümünü bu borçların ödenmesinde kullanacağım. O zaman OYAK mensupları belki anlayış gösterir. OYAK ve iştirakleri Coşkun Ulusoy'un değil, kurum olarak övündüğümüz ve bağrımızdan çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının öz ve özmalıdır. Coşkun Ulusoy OYAK'ta bugün var, yarın yok. Ancak Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları olan OYAK üyeleri her zaman olacaktır. Geçenlerde T S K'nın emekli bir üst düzey mensubu Coşkun Ulusoy ile ilgili bir anısını anlatmış, ben de hayretler içinde kalmıştım. Emekli general, biz görevdeyken yanımızdan ayrılmazdı. Her gün gelir kendisinden nasıl iyi bir M İ T müsteşarı olunur diye dil dökerdi. Bizde münasip bir lisanla kardeşim senin M İ T ile ne ilgin var? Bizden bir görev istiyorsan sana verelim, ancak şu M İ T işini bir kenara bırak derdik. Kapımızı aşındırdı, önerdik. OYAK Genel Müdürü oldu. Ulusoy Genel Müdürü olduktan sonra da ilk önce bize karşı cephe aldı. Bakıyorum OYAK'a ait tüm iştirakleri satıyor. Adeta ordu mensuplarından intikam alıyor. Oysa ordu mensupları ona bu koltuğu verdi. Bugünkü yöneticilerimiz sanmasın Ulusoy onların yanında. Onlar da yarın öbür gün emekli olduktan sonra Ulusoy onları da tanımayacak. Tüpraş ihalesinde yabancı satışına karşı Türk bayrağının renklerini simgeleyen kırmızı-beyaz renkli tişörtle ortaya çıkan Coşkun Ulusoy, Oyakbank'ı yabancılara sattıktan sonra bakalım hangi renk tişörtle kamuoyunun önüne çıkacak, merak ediyorum. Kaynak, sabah nokta com nokta tr.
S S B gazete nokta com nokta tr web gazetesi podcast yayını sona erdi.